Kedi veya köpeklerden neden korkarız? Ailurofobi ve kinofobi. Bu kelimeleri daha önce duydunuz mu? Ailurofobi kedi, kinofobi ise köpek korkusuna verilen bilimsel isim. Hayatımızı renklendiren bu müthiş canlılar maalesef bazılarımızı korkutuyor. Peki kedilerden veya köpeklerden neden korkarız? Kedi, köpek korkumuzu nasıl yenebiliriz? Patolojik korku yani fobiden bahsettiğimizde ilk önce korkuyu oluşturan bir çocukluk anısı olabileceği aklımıza geliyor. Oysa fobilerin birçok farklı nedeni var. Çocukken bir travma yaşamak ve buna bağlı olarak bir şeylerden korkmak Freudian bir yaklaşım. Modern bilim bugün Freud'un her fikrinin doğru olmadığını bize gösteriyor. İnsan psikolojisi gizemlerle dolu. Zaman zaman kedi ya da köpek kelimesini telaffuz ederken bile dehşete kapılan vakalara rastlanıyor. Bu insanlar örneğin kelimelerin İngilizcesi olan cat veya dog kelimelerini anlamlarını bilmelerine rağmen rahatça kullanabilirken kendi dillerinde bu kelimeleri kullanamıyor. Popüler psikoloji araştırmalarının bazılarında bir dolabın içinde tutulan ve ne sesini ne kokusunu ne de görüntüsünü asla göremedikleri kedilerin dolapta olup olmadığını her seferinde sezebilen insanlar da rapor edildi. Küçükken bir kedi tarafından saldırıya uğramış olmak ilk aklımıza gelen örnek. Ancak anne babayla girilen otorite çatışmaları ya da sadece evrimsel yatkınlık gibi nedenler de kedi fobisine yol açabilir. Örnekleyecek olursak, kedi köpek imgeleri otoriter bir aile büyüğünün, okul hayatımızı zora sokan bir akranın ya da kalbimizi kıran eski sevgilinin bilinçaltımızdaki yansıması olabilir. Evrimsel bir yaklaşımla atlarımızın hayatını tehdit eden ilkel yırtıcılarınkine benzer diş, pençe ve kürk gibi detayların psikolojik miras aracılığıyla bizi korkuttuğu da popüler tezlerden biri. Hatta kedi köpek korkusu olan kişilerin aslında temizlikle ilgili obsesyonları olduğu ve bu canlıları pis olmakla bağdaştırabilecekleri de gözlemleniyor. Örneğin yalnızca çok yumuşak bir his verdikleri için kedilere farkında olmadan zarar vereceği hissine kapılan insanlara rastlanabilir. Bilinç düzeyinde böyle bir fikri olmayan bu insanlar bu fikri içselleştirerek zamanla kedi korkusu geliştirebilir. Benzer bir yaklaşımla köpeklerin hareketli yapılarını korkutucu bulan birçok fobi sahibi var. Köpeklerin en sakin, hatta gergin oldukları durumlardaki bedensel hareketlerinden ürkmeyen bazı kişiler, kendilerine sevgiyle ya da oyuncu bir tavırla yaklaşan köpeklerden kıvrak hareketleri nedeniyle çok korkabilir.
Köpek korkusu taşıyan bazı insanların sokak köpekleriyle çok iyi geçindikleri, hatta onları besleyebildikleri, okşayabildikleri bile görülüyor. Aynı insanlar tuhaf bir şekilde çok daha kontrol altında olmalarına rağmen sahipli, kontrol altındaki köpekleri gördüklerinde terörize olabiliyorlar. Yine yavru köpeklerle oynayıp yetişkinlerden korkan ya da sadece küçük ırk köpeklerden ödü patlayan insanlar var. Peki kedi köpek korkusu nasıl aşılır? Siz de bu canlılarla çok iyi geçinen insanlardansanız, fobi sahibi yakınlarınızı korkularını yenmek için yardımcı olmayı çok istersiniz. Bu amaçla onları evcil hayvanlarınızla alıştıra alıştıra bir araya getirmek isteyebilirsiniz. Göreceksiniz ki bu girişim genellikle hüsranla sonuçlanacak. Unutmayın, fobiler birkaç saatte aşılan korkular değildir. Kedi köpek korkusu olanların bu fobilerden profesyonel yardım alarak kurtulmaya çalışmaları hem en etkili hem de en hızlı yoldur. Bilişsel davranışçı terapi, fobilere karşı en etkili yöntemlerden biri. Bu yöntemde görüntüler özellikle de sanal gerçeklik kullanılarak kişi korktuğu hayvanın imgelerine maruz bırakılıyor. Terapi süresince kişiye bir takım ödevler veriliyor ve korku zihinden yavaş yavaş siliniyor. Hipnoz, bilişsel davranışçı terapiye yardımcı olarak sıklıkla kullanılıyor. Bazen tek başına bile işe yarayan bu yöntem oldukça etkili. Hipnotik zihin durumunda imgeleme ve hayal etme kapasitemiz maksimuma ulaşıyor. Böylelikle terapide hızla yol alabiliyoruz. Zamanla korktuğumuz canlıya kendi isteğimizle yaklaşmak ve ona dokunmak gibi olumlu davranışlar sergiliyoruz. Unutmayın, terapistler genellikle kedi köpek şikayetiyle karşılaştıklarında bunun çok kolay çözülebilecek bir problem olduğunu söylerler ve bu çok doğrudur. Evcil hayvanlarla ilgili içerikler üretmeye devam ediyoruz. Sizler kanalımıza abone olup videolarımızdan yararlandıkça çok mutlu oluyoruz.